Merhaba lan YouTube, Dicey Dungeons'ın bir bölümünde daha devam ediyoruz. Bu bölümde de 3. karakterimizle yani robotla oynuyoruz ve hadi başlayalım. Öncelikle tabii hikayesi. Sıradaki yarışmacımız sıkı çalışıyor, sıkı eğleniyor ve en önemlisi sıkı çabalıyor. Bazıları fazla sıkı bile diyebilir. Ama bunu yargılamak bizim vazifemiz değil. Bunun yerine robotu güzel bir şekilde karşılayalım. Woohoo, işte böyle. Teşekkürler Bayan Şans. Daha iyi bir bene giden bu yola çıktığım için çok heyecanlıyım. Peki ne kazanmayı umuyorsun? Uykuya ihtiyacımı ortadan kaldırmak istiyorum. Pardon. Her gün fazladan 8 saatim olsa gerçekten olabileceğim en iyi ben olabilirim. Neden ölümsüzlük istemiyorsun ki? O zaman istediğin kadar vaktin olur. Tüm araştırmalar kişisel değişikliklerin devamlı olması için ufak ufak başlamak gerektiğini söylüyor. Bir sonraki sefer ölümsüzlüğü denerim. Amanın inanamıyorum. Bir sonraki sefer diye bir şey olmayacak. Bu seferden olabildiğince faydalanmaya çalış. Hadi bakalım. Ve böylelikle robota başlıyoruz. Yani robotun şöyle güzel bir özelliği var. Yani hırsız ve savaşçının aksine tamamen farklı bir oynanış mekaniğiyle geliyor artık. Oyun artık yani şu anda bayağı bir değişiyor diyebiliriz aslında. Tam olarak hani aşırı farklı bir oyun değil ama bayağı bir değişti şu anda. Hemen göreceksiniz zaten. Şimdi bu arada önceki bölümleri de izlemediyseniz onlara da bakabilirsiniz. Farklı karakterler var ve bu arada eğer ki bu seriyi beğeniyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı, Discord'a gelmeyi falan unutmayın. Aynı zamanda kanala destek olmak istiyorsanız da süper teşekkür veya katıl abonelikleri falan kullanabilirsiniz. Her neyse hadi başlayalım şimdi. Şimdi gördüğünüz gibi altta zarımız yok. Yani bunun anlamı zarsız mı savaşacağız derseniz hayır, şurada hesaplama yapıyoruz ve bir zar atıyoruz. Gördüğünüz gibi eğer ki 4 gelirse hasar yiyoruz ve bütün silahlarımız etkisiz hale geliyor. O yüzden biz şöyle yapacağız ve bunu kullanacağız. Sonra 2 daha attık, bunu böyle kullanalım. 1 daha attık, böyle kullanalım. Ve mesela hata aldık, o yüzden turu bitiriyoruz. Ve böylelikle hani aslında sonsuza kadar yani zar atabiliyoruz. 12 tane falan zar atabiliriz. Gerçi şu anda 9 tane zar atabiliriz yani mesela. Ama neyse. Gayet güzel geldi. Ve böyle bingo olayımız var. Eğer 9'a gelirse, yani şu andaki o asıl sayıya denk gelirse gördüğünüz gibi burada 3 tane hakkımız denk geliyor. Yani burada şanslı vuruş yapıp öldüreceğim direkt. Bingomuzun böyle güzel bir özelliği var. Şimdi alalım bunu. Yani kalkan. Yine ekipmanlarımız bu arada aynı. Temel sistemimiz aynı çalışıyor. Onun dışında yani ekstradan zarımız var işte. Şimdi ver bakalım. 2 verdi. Yani 2'yi buraya koyalım. 4 verdi. Buraya atalım. 3 verir misin? Vermedi. Kötü. Kötü kötü.
Şimdi ver bakalım. 5 verdi. Tamam. 4 verdi. O zaman şanslı vuruşta direkt bitirelim hemen. Ve seviye yükseldiğimizle birlikte artık 2 tane fazladan CPU'muz var. Yani böylelikle 11'e kadar zar atabileceğiz. Yani böyle bir yeni sistemle geliyoruz. Oyun bu yönüyle bence gayet ilginç yani. Herkese böyle farklı farklı mekanikler var. Bundan sonrakiler daha da uçuyorlar yani bayağı. Şimdi 1 geldi. 1'i buraya atalım. 1 geldi. 1'i buraya atalım. 5 geldi. Atalım. 6 geldi. Geçtik. Yani şu anda mesela 11 tane zar bile atabiliriz aslında. 5 geldi. Güzel. 2'yi buraya. 6 ile de geçtik. Gerçekten 3 tane zarla gitmemiz de kötü oluyor ama o da hiç kullanamadı zaten. Güzel. Şimdi şöyle 6 mı? Böyle yapalım bari. 1 ise şuraya vermedi. Veremedi. Hasar veremedik. Kaldık öyle. 2 zayıflatma uyguladı. Çok kötü. Şimdi 2. Tamam. 1 mi? Tamam. Onun sadece sayısını düşüreceğim bu arada. Güzel. Şimdi bir zar atışı daha atmamın hiçbir anlamı var mı? Var bu arada ama neyse şöyle 5 vurayım ben. Şuradan bunu da vuracağım yani ne yapayım artık. Bu bir hasarı verdik. Ya yapma be, lanet olsun. Ve şimdi otomatik zar atışını kullanıyoruz. Otomatik olarak bingo'ya gelmemizi sağlıyor bu da böyle gördüğünüz gibi. Ve bingo'nun bir tane vuruşunu yapacağım. Bu nedir ya? Dalga mı geçiyorsun? Bu nedir ya? Neyse şöyle vuralım bari. Şöyle at. Yani lanet olsun. Gerçekten lanet olsun. Böyle bir şey mi olur ya? Mahvoldum ya ben şu anda. Ver ya şunu. Bu nedir be? Neyse şunla bezelye atışıyla öldürüyorum. Gerçekten bezelye atıyorum kafasına ya. Ben hak etmedim böyle bir şey bence. Şunları alalım. Şuraya gidelim hemen. Büyücü bence birazcık güçlü kaçıyor. 6 tamam. Şimdi 6'dan önce şunu atalım. Sonra kalkan alalım. Zaten hata yiyeceğimiz belliydi orada. Hımı hımı. Çok sıkıntılı durumlar. 2 mi? Peki. Bir kalkan olsun. Bingo gelirdi be bu arada.
6 çok. 6 çok bu arada. Şimdi otomatik zar atışı at. Hemen. Şunu bir vur. Ondan sonra önce şu 1'i atalım. Sonra şuradan bir iki daha. Ve sonra 2 daha hasar vuralım yeter. O son atışı yapmaya değmezdi. Şimdi verdim 1. Verdin 3. Verdim 5. Güzel, 2 de geldi. Bununla birlikte şu vuruşu da yapalım. Gayet güzel, canımızı da fullledik böylelikle. Şöyle hatalara karşı dayanıklı olması gayet güzel bir özellik. Şöyle. Bu ne be? Yani bingo olduğunda artık 2 kat hasar veriyor falan. Bu hatalara karşı dayanıklı olması artık onu en sona bırakacağız demek oluyor ve böylelikle hani hata olduğunda bile hasar yemeyecek. Yani bir tane en azından zarı fazladan kullanabileceğiz demek oluyor. Gayet güzel bir karakter o zar. Silah, ekipman her neyse. Şimdi 4. Yani her... O ne be? 2 hasar verir. Her zar atışta 1 ekler. O zaman şöyle yapacağız. 4'ü buraya koyacağız. Bir tane daha attık. Bu 3 oldu gördüğünüz gibi. Şimdi bunu kalkana verelim. Bas bir tane daha. 3 oldu. 3'ü buraya koyalım. Bas bir tane daha. 1 oldu. Buraya verdik. Bas bir tane daha. 5 oldu. Onu da buraya koyup bitiriyoruz. Yani onu her zaman sona bırakıyoruz yani gördüğünüz gibi. İki zarımızı yaktı. Şöyle 4. Şöyle 6. Yani çok kötü. Ama biri de, yani biri denemeli miyiz bilmiyorum. Bunu aldım. Otomatik zar atışı yap. Sonra şunu vur. Şimdi 4'ü şuraya atalım. Şunu buraya atalım. Ve bunu da buraya atalım. Yani son 2 kaldı. 2'yi yakacak. Önemli değil. Zaten ben şöyle buradan bitireceğim zaten. Gayet güzel. Şimdi hemen gelelim şuraya. Burada 3 hasar verir. Bu el için 3 tane kullanım var diyor. Ha bak, bunun hasarını veriyor. Sonradan yeniden başka bir zar daha almanı sağlıyor. Gayet güzel. Ben bu zaten otomatik ekipmanlarımıza gelmiş. Gayet hoş. Şuraya gidip şunu alabiliriz ya da buraya gidip şunu alabiliriz. Ben bunu alacağım öncelikle. Çünkü canım daha önemli. Şimdi hemen yeni bir zar daha ver. Ondan sonra bunu şuraya koyalım. 3 buraya koyalım. 3 buraya atalım. 4'ü de buraya attık.
Hadi bakalım. Şimdi otomatik zar atışımız var. Hemen. 3 tane mi? Yani gerçekten mi? Neyse can yenileyelim bu arada. Şimdi 3'ümüz var. Bir daha at zarı. Birimiz var. Yani biri buraya atalım. 2. Şöyle 4 vuruş ve 6 vuruş. Bir sonraki tur öldürürüz herhalde. Yani çok vurdu bu arada. Birimiz var. Hemen şunu yenileyelim. 5'imiz var. Vuralım. 5 ile birlikte bitirdik şöyle. Gayet kolay. Neyse, robotun oynanışı bence gayet güzel. Bu arada çok kötü oldu. Ya şöyle anahtar ustasına dalacağım. Çünkü zaten hani bundan sonra ya öleceğim ya da dirileceğim tamamen. 5 alalım. 1 yeniden zar at. 2 var. Çiftle bir daha at. 4 var. Buraya at. Ne geldi? 2 ile de buraya. Şimdi anahtarın böyle bir olayı var. Öncelikle böyle açması gerekiyor. Ondan sonra bu ne be? Yani fenaymış. Şimdi hemen şunu at. Bir tane daha vur. Şuradan bir tane daha ver. 6. Yani 6'yı buraya vermeyelim. 6'yı buraya verelim. Bunu buraya verelim. Bunu buraya verelim. Öldü zaten. Ah, güzeldi bu. Teşekkürler. Güzel. Fazladan 2 CPU'muzu da aldık. Hemen bir güçlendirme alalım. Bezelye fırlatıcısı değil ama şunu olabilir. Bu neymiş? 4. Yani zapt edici kılıç bu arada güzel oluyor. O yüzden o olabilir. Aynen. Bunu aldım hadi. Fazladan hasar. Neyin var? Zar değerine -1 diyorsun. Bingo'yu arttırır mı? Bingo'yu arttırmak ne demek ya tam olarak? Neyse devam edelim. Bilmiyorum ne anlama geldiğini. Burada zaten 7 tane de sağlığımız var. O yüzden umarım ki ölmeden kurtulabiliriz orada. Şimdi çift sayı yani şuraya kullanacağım. Yani otomatik de böyle gelmezsin ama ya. Yani saçmalık ya bu. Yani yine vurduk bir şeyler de çok fazla yani.
Şuna baksana. Yani yine az vurdu da. Şimdi birimiz var. Şunu atalım. Yeniden atsın. Çift sayı. Şuraya atalım. 5'imiz var. Koyalım. 3'ümüz var. Buraya koyalım. 2'miz var. Atalım. Ve böylelikle burayı da bitirdik. Gayet güzel. Fazladan hasar almadık. Ne varmış burada? Bir hasar verir, yeni zar verir. Artı bir değerde. Yani aslında kötü değil. Şöyle alacağım zaten bunu. Küçük kalkanı hiç kullanmıyoruz. Belki onun yerine bir şeyler yapabilir bu. İyi olabilir. Daha iyi. Şimdi önce sağlıkları açalım. Hadi bakalım. Dördümüz var. Dördü buraya. 3 var. Yeniden ver. 5 var. Buraya atalım. Dördümüz var. Çift sayı. 6 ile de burayı tamamlayalım. Güzel. Yarı canını aldık tek seferde. Yani bir lanetleme attı. İki tane de zehir attı. Şimdi hadi bakalım. Dördümüz var. Lanetlendi. Tamam, en azından lanetten kurtulduk. Dördümüz var. Ben şunu unuttum mu ben? Böyle yapalım. İkimiz var. Bingo da yaptık. Güzel. Ve şöyle hızlı bitirdik. Gayet verimli. Şimdi şunu alalım. Buradan devam edelim. Ya şu anda güzel bir destemiz var aslında. Şunu alabiliriz. Önce şunu alalım. 3. Sonra bunu alalım. 4. Sonra bunu alalım. Ver bir tane daha. 4. Ver bir tane daha. 1. 2. 1. 6. Gayet güzel. Verimli geldi. Daha iyisi olabilirdi ama gayet verimli. Bu nedir ama ya? Rastgele kutsama ne be? Öfke verdi. İyi bari. Hiçbir etkisi yok. Ben seni o gelene kadar döverim bence. Şimdi önce şunu alalım. 5. Bunu verelim. 3 geldi. Bir tane daha ver. 4. Diğerine kullanabilirdik aslında. Neyse 2 hasar da böyle verdik.
Hadi bingo. Yapmadı. Bir hasar yiyeceğiz. Ne geldi? Hasar. Yapma. Ama gerçi vuramıyor. İki kere sıyrılma aldı. Tamam, sağlık yenileme. Orada da hasar verme. Tamam. Şimdi iki kere ne yapalım? Şunu yapalım bence bir. Ondan bir kaçsın. Sonra bence şunu verelim. Ondan da bir kaçsın. 4 vurarak başlayalım. 6. Şöyle 2 ile bitirelim. Gayet verimli. Şimdi canımız full. Canımız full yani hiç mi hasar yemedik be biz orada? Biz gayet iyi gidiyoruz ha şu an robotla. Hiç beklemiyordum bu kadar iyi olmasını. Şimdi 5'imiz var. Koyalım. 5'imiz var. Koyalım. 6'mız var. Atalım. 6'mız var. Atalım şöyle. Gayet verimli. Olabilecek en iyilerden biri. Şimdi otomatik zar atışı yap. Hasarını ye hemen sen. Sonra şöyle 6 vuralım. 5 vuralım. 5 vuralım bitsin. Hiç hasar yemedik değil mi bunda? Gerçi yemiş olabiliriz, bilmiyorum. Yani gerek yok. Buna da gerek yok bence. Bu ne? Etkinleştirmek için 4 zar at. Bu kadar hasar verir ve rastgele durum ekler diyor. Yani çok iyi bu arada ha. Yani ama yani onu tutturmak da aşırı zor bu. Yani kesinlikle aşırı zor. Ne diyor? Kalkanını alırım diyor ama sana şunu veririm diyor. Çift hasar verirsin diyor. Tamam al gitsin. En azından hani desteğimiz olsun yani küçük işletmeye. Hadi bakalım. Yani canımız aynı bu arada. Al sana 5. 6. Şuraya atalım. 1. Bir tane daha ver. 3. 1 mi? Ver bakalım. Bence gayet güzel verecek. Oh, 3 tane şok. Ne güzel. Daha bir insan ne ister ki yani? Üçümüz var. Şöyle vuralım.
Ver bir tane daha. Bunu buraya attım. Buraya atalım. Al bunu da. O kadar da iyi denk geldi ki yani. O kadar iyi denk geldi ki. Şaşırdım yani. Otomatik zar atışını buraya yapmayacağım. Bir tane zaten hemen kırık geldi. 3. Yani 3 olur. Şöyle yapalım. 4 böyle yapalım. Ver bir tane daha. Al hadi gitsin. Zaten kazandık yani burayı. Robot gerçekten, yani şu an ekipmanlarımız da çok iyi de yani bayağı iyi gidiyoruz şu anda her yönüyle. Burada gidip artı basmayı almam gerekirdi. Hemen otomatik zar atışı. Bir tane de vuruş yap. Sonra 6 şuraya. 4'ü şuraya atalım. 5'i buraya. 2'yi buraya. 2 bir daha buraya. 1 de buraya. Her şeyi kullandık güzelce. Ve gerçekten yarı candan fazlasını aldık. Yani ilk iki zarımız gizlenecek. Bunun böyle bir kötü özelliği var. Yani ne yaptım hiçbir fikrim yok. Bu zarı niye gizledi şimdiki? 6'ymış bu. Tamam, bunun en azından 6 olduğunu öğrendik. Şura. Bilmiyorum kaç vurdum acaba. Aha, bingo attık. Gerçekten gizliyken bingo atmak da aşırı iyi. Yani aslında baktığınızda robotta birazcık hani blackjack mantığı var. 21 mantığı. Biliyorsanız hani o oyunu o tarzda. Ama bence güzel. Bu arada şunu almayı unutuyorum ben ya. O daha önemli yani bunlardan. 5'imiz var. 6'mız var. 5'imiz var. 6'mız var. Güzel vuruyor bu arada. Şimdi ilk zar kilitli zaten. 5'e direkt buraya atalım. 5 geldi. Vuralım. Önce şuraya atalım. Ondan sonra buraya atalım. Son 13 kaldı. İki zarı kilitledi. Yine de yaparız ya. Dördümüz var. Önce şuraya koyalım. Sonra şuraya koyalım. Güzel. Otomatik zar atışı da cebimizde kaldı.
Şimdi şuradan alalım bakalım. Bezelye fırlatıcısını geç de şunu almam lazım ya da bunu. Bu ne? Aa, iki kullanım. Çok iyi. Bir dakika. Bunu yükselt. Hızlı yükselt hem de. Keşke buna baştan gitseymişim bu arada. Ver bakalım neyimiz var. Önce sen vuruş yap. Sonra şunu rastgele yeniden at. Sonra şunu at. Sonra şunu buraya atalım. Bunu atalım. Neden böyle bir şey yaptım? Şurada 2 oldu. Şunu fazladan vuralım. Yanlış yaptım çünkü şunu da kullanmam gerekiyordu. Çok iyi bir hasar verecekti o. 7 hasar ve 2 lanet geldi. 1 lanet. Bir tane daha. Şu anda ihtimal yok değil mi? Tamam. Şimdi artık ihtimal var zaten. O zaman şöyle başlayalım. 2. 3'ümüz var. Lanetlendi. Gerçekten lanet olsun. Şöyle bunlar buraya. 1 verelim. 6 tamamdır. 9 vuracak. Ve bir tane lanetleme. Tamam, sıkıntı yok. Kazanırız ve biriktirelim hem de. Gayet güzel. Yani çift şuraya atalım. Güzel. Onun boşa lanetlendi. Altımız var. Bunu atalım. 2'ye gayet güzel. Şimdi önce şuraya atalım. Sonra şuraya atalım. 1 geldi. Sonra şuraya atalım ve bunu atalım. Gayet güzel. Ve böylelikle final savaşına artık gidebiliriz. Elimizde bedava da var. Ne güzel. Zar değerini 2 katına çıkarıyor. Düşman zarı bilmem ne gelirse o zar kilitlenir diyor çok. Yani gerek yok. Şu anda gerçekten hani zarlarımız çok iyi. Robot karşısında Buster. Buster'la da daha önce karşılaşmıştım ve Buster'da daha yenemediğim düşmanlardan biriydi. Bakalım Buster ne yapıyormuş. Ateşe karşı güçlüdür. Zaten ateşimiz yok. Ah, daha çok dövüş vakti mi geldi? Dövüşmeyi seviyorum. Hadi gidelim. Şimdi hemen şöyle atalım. Önce şanslı vuruş at. Sonra başlayalım. 3 yeniden at 3'ü. 2. Vur yeniden. Vur yeniden. Şu 5'i buraya atalım. 6'yı buraya atalım. 4'ü buraya atalım. 1'i de buraya atalım. Yani Buster da o kadar güçlü görünmüyor ha. Tam bayağı iyi geldi bu arada zarları.
3 tane zarımı yaktı be. Adam adam ne yapıyorsun? Yani hepsini de alacağım bu arada. Çünkü neden olmasın? Ver bakayım. Al sana. Al sana bastır. 6 geldi. Tamam. Şunu böyle vuralım. Buraya vuralım. Gayet güzel. 11 kaldı. 11'i hemen tek turda bitiririz de 3 tane de yaktı şu an bizi. Yakma be adam, yakma be adam. Tamam, 6 vurdu. 6'nın hepsini kullanacağım. Neden biliyor musunuz? Çünkü hiçbir nedeni yok yani. Şöyle. Böylelikle bunu da bitirdik. Güzel. Ne harika yarışmacılarsınız siz. Ne güzel bir zafer. Teşekkür ederim. Çok çalışmıştım. Belli oluyor. Çarkı çevirirken şans dileyin. Açıklığına göre ya ödülle buradan ayrılırsın ya da bir bölüm daha bizimle birlikte dövüşürsün. Aslına bakarsan şans dilemeyeceğim senin için de uygunsa. Çark gerçekten ağır ve benim sıkı tutunmam gerek. Sorun değil, ben yeterince şans diliyorum. Sonucu değiştirmeyeceğini biliyorum ama sakin kalmamı sağlıyor. Pekala, çark dönerken derin bir nefes al ve... Tabii ki de çok şaşırdık. Üzgünüm. Görünüşe göre uykusuz bir hayat kazanamadın. En azından henüz değil. Ama gizli bir bonus ödül aldığın doğru. Yerel pizzacıdan süresi geçmiş bir %50 indirim kuponu. Harika. Ve tabii ki de başka bir bölümde zindanlara geri dönme şansı. Ve böylelikle yeni karakter de açıldı. Yeni karakteri neden göstermiyorsun? Ha, gösterdi. Mucit. Mucit en sevmediğim karakter bu arada ama onu da bir sonraki bölümde göreceksiniz. Ve böylelikle bir bölümü daha bitirdik. Beğendiyseniz beğenin, abone olun, yorum yapın, Discord'a gelin falan filan. Bir sonraki bölümde görüşürüz.